Herkese selam millet. Yeni bir videoyla gene karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle bir de kargo taşıma oyunu oynayacağız. En trenli. Oyun biraz bana şey andırdı arkadaşlar. Ben biraz oynadım da videoyu açmadan oyunun etkisine kapılmışım. 11.000 skor yaptım. Yani bayağı bir. Şey yani ben bunu birkaç ay önce falan Metan'la bir video çekmiştim. Şey diye Cart Ride Around Nothing. Yani sonsuz döngü. Herhalde ben çevirdiğimde öyle bir şey çıktı. İşte arkadaşlar onun bu sefer böyle bir halini oynayacağız. Ben oyunda birazcık böyle bakarken falan şey böyle şurada asansör olduğunu keşfettim. Burada böyle bir asansör varmış. Meğerse hiç kimse bilmiyor ya da yani burada böyle bir asansör varmış ama ben şu anda üstüne geldim ve hiçbir şey olmuyor. Heh, gördüğünüz gibi. Yani şuradan çıkmaktan vesaire hemen böyle yukarı çıkarıyor. Bu da arkadaşlar şey böyle şunlar oldukça daha da çok şey oluyor böyle. Ağırlaştığı için şey yani bunlardan da kaçınmış oluyorsunuz ve hızlı gidiyorsunuz. Şuraya gelince arkadaşlar kargoları bırakarak da daha fazla puan alabiliyorsunuz. Bu arada size bir tavsiye. Şimdi ben şuradan döneceğim, geleceğim, geleceğim, geleceğim. Şurada bayağı bir hızlı olun çünkü arkanıza bir şey geliyor. Adam şu an taktik yapıyor. Ama o taktiği yapma lütfen ya. Bak şimdi çarpışacağız. Yapma yapma. Oy. Maalesef ki çarpışacağız abi. Başka yapacak hiçbir şey yok. Aha çarpışmıyoruz. Ya hayır. Reset. Arkadaşlar şu an çok mutsuz. O zaman video biraz daha şey olsun da anlatayım ben biraz. Şey. Şimdi arkadaşlar ben neden video çekmiyorum falan onu anlatayım bir. Önceki videoda anlattım, hiçbir fikrim yok ama ben gene anlatayım. Şu Roblox'un güncellemesi şey böyle birkaç hafta sürdü, 2 hafta falan bir sürdü, hala video atamadım falan. Yani bayağı bir sürdü. Sonra ben ETS 2 videosu açacaktım, onu da atamadım. Çünkü Allah bismillah bismillah. Çünkü arkadaşlar şey, ekran yakılma falan hiç olmuyordu, uymuyordu. O yüzden ben de öyle şey yaptım. Yani ne bileyim. Ama vallahi olmuyordu. Yani güncelleme oldu, oyuna girmeye çalıştım falan, bayağı hiç olmadı yani. Ben salalım bunu. Birazcık gaza bas. Şurada burada takılabiliyorsunuz. Arkadaşlar yani orada takılmamaya çaba. Ben şu an takılmadım. Şöyle biraz daha.
Çok güzel. Dur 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 dur. Evet. Böyle bekliyoruz. Ben de o sırada şu Rubik küpü çözmeye çalışacağım. Çözülmüyor. Evet. <laughs> Karşısı burada. Çat çat. Tık. Bunu buraya. Buraya geliyorsa şöyle. Anam anam. Haydi Allah ne verdiyse şimdi arkadan nitro açılacak mı? Açıldı. Nitro açılınca şey daha fazla etki gösteriyor. Şöyle güzel. Sonra şöyle dön. Ya gerizekalı! Özürlü ya. Kim? Heh, bu değilmiş. Benim arkadaş olsaydı zaten çok fena bağırırdım, çağırırdım. Lan beni bekle, beni bekle. Hayır, hayır, hayır. Çıkarma onu, çıkarma onu. Çıkarma onu. Hayır, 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 hayır. Beni bekle, beni. Aaaa! Düştük. Hem de güzel bir düşüştü yani. Kesintisiz bir şey. Of. Çok sinirlendim şu an ya. Yavaştan gitsek nereye çıkıyor o yol? Her üç türlü yolda aynı yere çıkıyor. Yavaş ol, yavaş ol. Yavaş ol çocuk adam. Of of, hadi ya. İnşallah hiç kimse gelmiyordur çünkü ben burada bekliyorum.
Aa, geliyor. Şu ana kadar ben ta çıkmıştım da ne işte. Hayır. Selamun aleyküm. Heh. Çat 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 çat. Evet. Oldu. Bismillah diyoruz. Özel gücümüzü açıyoruz. Artık şimdi Allah ne verirse gideceğiz. Şuradan bir nitromuzu açacağız. Allah! Hop! Nitro açıldı. Yavaşlattık. Dönüşte bir sıkıntı oluyor. Ben niye buralarda hep düşüyorum? Burası daha yakın. Kızı tutuk ne ya? Şuradaki Game Pass'ler ne kadar saçma arkadaş. Anana! En uzun yol sağdaki arkadaşlar. Ama en kısa yol da ortası. Ama zor. Bak şimdi burada takılmamaya çalışacağız. Şimdi yavaşlattık. Allah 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 bismillah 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 bismillah. Evet çok güzel. Aha vallahi geçtik. Hop. Hop. Güzelce geçtik. Dönüşte bir sıkıntı olabilir. Bak burada ne yazıyor? Bump. Çok güzel bir çıkış. Bari uzun yol gidelim. Ben en sağı şu nedenden seviyordum arkadaşlar. Çünkü buradan hızlanıp geliyordu böyle cırız diye. Böyle pıt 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 diye en yukarı direkt çıkıyorduk ama işte artık olmuyor. Çünkü o virajları çok zorlaştırmışlar. Yani şöyle geliyorsun ya, şu virajdan şöyle diye anında çarp. Aşağıdaki adamı gördünüz mü? Aşağıdaki adamı.
Ya. Ben şu mikrofondan ne çektim? Bir mikrofon alaydım da şu mikrofonun yerine koy. İkide bir düşüyor ya. Harbiden. Çok yaklaştık. Bismillah, bismillah, bismillah diyerek bismillah, tövbe estağfurullah. Bismillah diyoruz ve şuradan şöyle hızlıca gaza basıyoruz. Gel kuzusu. Buradan da paketleri bıraktık. Allah ne verdiyse gidiyoruz şimdi. Burada şöyle en sağdan gittiğimde benim şöyle bir sevdiğim olay var arkadaşlar. Şimdi bu durduğunuzda sizi aşağı indiriyor ya. Burada ben sadece birazcık S'ye basılı tutuyorum. Devamını ona bırakıyorum. Bak şu an böyle yeter hız. Gördünüz mü? Vallahi çok güzel. Bir de aynı anda arkadaşlarınızla başladığınızda arkadaşlarınız sizin altınızdan geçtiği için böyle saçmalıklar olabiliyor ya. Orada takılı kalmasın, vallahi sinirim bozulur. Ay teşekkürler ya. Birisi benim için böyle bir şey hazırlamış. Ay ne nazik. Hayır. Şu an gerçek bir şey olsa böyle şaka ya. Çok güzel. Harika. Ben niye düşüyorum? Yani ben niye düşüyorum ya? Tamam ya, çok yavaş gideceğim vallahi ya. Yeter oğlum, tamam ya, yavaş gideceğim. Allah Allah, yavaş gideceğim tamam. Haydi bismillah. Takılı kalıyormuşuz, ne korkunç. Ama gerçek hayat. Opa. Bak ben gene orada takıldım. Düşecek miyim? Hayır tabii ki de. Vallahi yeter ya.
Yani oyunu çok güzel geçmiştim her türlü. Trafikten sonraki yere gelmiştim. Ondan sonraki de bayağı bir yer geçtim ama işte niyeyse şimdi geçemiyorum. Ben şu an hiç ellemeyeceğim. Saldım. Nasıl aldım şeyi? Geçtik. Okey. Az önce önümden bomba geçti. Bismillah. Şu an çok korkunç. Ama bitireceğiz herhalde. Çok güzel. Ben bu oyunu vallahi çok seviyorum. Hayır. Hayır, sen üste çıkma. Hayır, o da üste çıkma. Hayır. Şimdi burası çok güzel bakın. İzle. Adamlar uçuyor. Bu arada ben buraya da gelmiştim. Burada bayağı bir hızlı olmanız lazım. Şimdi burada sadece S'ye basılı tutun. Çok güzel. Allah'ım sen beni koru yarabbim. Dur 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 dur. Güzel. Çok iyi. Haydi geçeriz. Geçtik mi? Vallahi geçtik. Çok iyi. Çok güzel. Kutuları da bıraktık. Şimdi arkadaşlar burası trafik yeri. Burası basit.
Tabii benim kaç kere denedikten sonraki yaptığım şey olarak. Ben burayı ilk anlamadım. Böyle duracağız falan zannediyordum. İleride böyle kırmızı ışık falan var işte. Trafik ışıkları. Yani o yüzden evet böyle de çarpınca patlıyorduk. Şöyle bir 3-4 deneme daha yapayım. Birazcık böyle hızlı gelin. Öyle rahat geçiyorsunuz. Ben şu an böyle bıraktım ona. Benim arkamda bir tane daha geliyor. Yani o yüzden ikisinin arasında kalıyorsunuz. O yüzden çok sıkı şey. Oy oy. Ben şöyle ardından çıktım. Hayır dur, yavaşla yavaşla yavaşla. Çok güzel. Arada sırada buna salıyorum, şu an buna saldım. Birazcık yavaşlattım. Sola döndü. Son anda. Şimdi evet buradan kırmızı ışık işte trafik ışığı mevzu. Şöyle bastım gaza geçtim. Burada da yeşil ışık diyor. Bas bas gaza, bas gaza, bas gaza. Başla. Ya ne oldu ya? Ne oldu ya? Abisi ya. Bu son deneme. Vallahi son deneme ya. Vallahi demeyeyim de belki bir deneme daha yaparım. Evet gidemiyoruz. Çok güzel. Buradayız. Geliyorum, bekle bekle. Lan oğlum geliyorum diyorum, niye beklemiyorsun? Geldim oğlum geldim, sana hayırdır. Bu arada ben bu için kaç kere deneme yaptım.
Tamam bu son. Yemin ederim bu son. Bak vallahi son. Yeminle son bak bu son. Bir daha yaparsam video atmayacağım. Geç geç geç. Oha oha, arkamdan ne ara çıktın sen? Arkamdan ne ara çıktın ve hızlıca geliyorsun arkamdan. Polis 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 yardım edin. Aa gördüm. Yavaşla yavaşla, çok güzel. Bu arada arkadaşlar ben orada niye düştüğümü anladım. Çünkü orası şey böyle tırtıklıymış yani, tırtıklı dedim mi? Pıt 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 yapılan yer. Gördüğünüz gibi. Nereden takıldım? Evet. Geç geç. Evet çok güzel geçtiler. Çok güzel geçtiler. Şöyle döndük. Şöyle. Haydi bismillah. Yavaşla yavaşla. Vallahi geçtim. Hem de yeminle geçtim. Hiç kimse gelmiyor. Ben buradan düşeceğim. The track. Ana. Ne oluyor la? Lan ne oluyor? Dur. Aa, şu varsa kesin şey vardı. Boom diyorsa şey, o yukarı kalkan şeyden. Evet. Doğru tahmin etmişim. Bakayım. Şöyle bir yanlardan bakmanın bir sakıncası yok. Yarar var. Bismillah. O diğer yere de gelelim diyeceğim de diğer yere gelmek zor olacak. Haydi bismillah. Allah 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 bismillah bismillah bismillah. Lan nitro açıldı. Hayır. Çok güzel, evet. Bunları da bırakalım ve puanımızı da alalım. Adamın patlasın. <laughs> O zaman arkadaşlar bugünkü videoda bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.